Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi bu videoda ya da bu bölümde sizlerle birlikte soru cümleleri oluşturmak istiyorum. Peki soru cümleleri neden oluşturuyoruz? Hemen kısa bir bilgi. Şöyle ki, diyelim ki ben A1 sınavına girmek istiyorum. İşte sınavıma oldum. Hangi bölümleri oldum? Dinlemeye oldum, okuma anlamaya oldum ve yazma bölümünü sınav olarak verdim diyelim. Geriye ne kaldı? Konuşma bölümü. Konuşma bölümü için işte hocamla ve arkadaşlarımla birlikte odaya girdim, kendimi tanıttım, telefon numaramı söyleyebildim ve ismimi vesaire gibi bilgileri harfiyen kodladım. Konuşma bölümünün ikinci bölümü de var demektir. Bu da nedir? Goethe Enstitüsü sınavlarını eğer baz alırsam kart çekimi vardır. Bu kartlar nasıl kartlar mı? Şöyle bir tane kart çekiyorsunuz. Üzerinde kelimeler yazıyor. Örneğin Brot. Brot ekmek demek. Tabi bunu sınava kadar ezberliyorsunuz. Ekmek, su gibi temel ihtiyaçları ezberlemiş olarak sınava giriyorsunuz zaten. Bu normal bir şey. Şimdi Brot'un ekmek olduğunu, şuraya küçücük not alayım, ekmek demek. Ekmek olduğunu ben sınavda zaten bileceğim. Bu normal bir şey. Ama ekmekle ilgili nasıl cümle kuracağım? Şimdi ekmek yenilebilir bir şey mi? Satın alınabilir bir şey mi? Ya da yapılabilir bir şey mi? İşte buna göre Almanca versiyonunu uyarlayacağım. Dilerseniz şimdi sizin için 4 tane fiil not aldım. Yani en çok kullanılanlardan bazılarını not aldım diyebilirim. Bir bakalım onlar neymiş. Haben. Sahip olmak, yani var olmak demek. Mesela ekmeğin var mı? Suyun var mı? Araban var mı? Ehliyetin var mı? Ya da vatandaşlığın var mı? Gibi soruları sormak için haben bir kere listemizin en başında yer alıyor demektir. Çok önemli bir fiil, ezberleyeceğiz bunu. Daha sonrasında ikinci sıraya machen diye bir fiil not almışım. Neymiş? Machen. Machen yapmak, etmek anlamındadır. Spor yapılır, ne bileyim ödev yapılır, pizza yapılır, yapılır da yapılır. Yani Türkçe'de hemen hemen neler yapılıyorsa Almanca'da da odur. Demek ki spor yapar mısın gibi bir soru cümlesi kurmak için machen'ı kullanacakmışım. Essen, yemek yemek anlamındadır. Yani fiili olarak yemek yemek anlamında. İşte ekmek yer misin diyebilmek için güzel bir yöntem bence. Demek ki bunu kullanacağım. Veya trinken, içmek.
O zaman içilebilecek ne var? Mesela kola evrensel bir kelimedir. Kola içer misin derken işte bunu kullanacağım anlamına gelir. Başlayalım mı göstererek tahtada? Bence de başlayalım. Şimdi diyelim ki örnek olarak şunu verdim. Bunun üzerinden gidelim. Şimdi ekmek kelimesi var burada. Başka kola dedik. Evrensel bir kelime olsun. Evrensel olan başka spor olsun. Bu da çok sık çıkar A1 konularında. Bir de ne olsun? Reklamlardan bildiğimiz bir kelime olsun. O da das Auto olmuş olsun şimdi. Peki soru cümlelerine başlayalım. Sahip misiniz siz arabaya? Yani arabanız var mı demiyordu Almanlar. Cümleyi tersinden söylüyorlar. Yani devrik söylüyorlar gibi düşüneceğiz. Sahip misiniz siz arabaya? Sahip olmak neydi? Haben. Siz, Sie. Şuraya bir araba demek istersem ein eklerim ama en basit yöntemi haben Sie Auto? Arabanız var mı? Arabaya sahip misiniz? Demiş olduk. Tekrar ediyorum. Haben Sie Auto? Sahip misiniz siz arabaya ya da bir arabanız var mı diyebilmek için araya ein kelimesini ekleyebiliriz. Devam ediyorum. Machen. Yapmak, etmek anlamındaymış. Şu dört kelimeden spor yapılabilir bir şey. Spor yapıyor musunuz ya da yapar mısınız demek istiyorum. O zaman yapar mısınız siz spor diyeceğim. Yapmak neydi? Machen. Siz, Sie. Ne yapıyorduk? Spor. Bitti. Yapar mısınız siz spor? Machen Sie Sport? Bu da gitti. Bu da gitti. Pardon, bu gitti. Bu gitmedi henüz. Bu kalsın daha, o lazım. Hatta şimdi sırası bile geldi. Essen. Essen yemek yemekti. Ben de zaten şu kelimeyi söylerken ne demiştim? Yer misiniz? Ekmek diyebiliriz demiştim. İşte şimdi onu yapacağız. Essen yemek. Sie yer misiniz oldu. Ne? Brot. Ekmek yer misiniz oldu. Essen Sie Brot? Ve trinken. İçmek. İçer misiniz siz kola diyeceğim. Yani kola içer misiniz anlamında. İçmek neydi? Trinken.
Sie Cola? Trinken Sie Cola? Kola içer misiniz? Demiş olduk bu şekilde. Demek ki ne yapıyormuşuz? İlk önce öğrendiğimiz şu fiilleri başa koyduk mu? Koyduk. Yanlarına Sie'yi ekledik mi? Ekledik. Sonlarına şu kartta çıkan kelimeleri yerleştirdik mi? Yerleştirdik. E daha ne? Bitti işte, bu kadar. Demek ki soru sormak bu kadar basitmiş aslında.